Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünün konsepti Barbie. Bugün Barbie donut kurabiyesi yapacağız. Böyle beyaz kurabiye, üstüne de pembiş pembiş böyle sos yapacağız. Çok tatlı bir kurabiye olacak. O zaman hemen Barbie'mizin donut kurabiyesini yapım aşamasına geçelim.
İlk önce kaseme 1 adet oda sıcaklığındaki yumurtamı ekliyorum. Ardından 1 su bardağı pudra şekerimi ekliyorum. 150 gramlık oda sıcaklığındaki margarinimi ekliyorum. Tereyağı da ekleyebilirsiniz. 1 paket vanilin ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Bunları da ekledikten sonra 3 su bardağı unumu ekliyorum ve hamurumu yoğuruyorum. Hamurum oldu. Hamurumu bir merdane yardımıyla güzelce açıyorum. Böyle yağlı kağıdın üstüne serip de açabilirsiniz. Bende böyle bir donut kalıbı var. Bununla direktmen kurabiye şekillerimi çıkartacağım. Eğer kalıbınız yoksa büyük su bardağı ve küçük çay bardağı ağzıyla da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen yapıyorum. Çok kolay oluyor. Ve şimdi hamurlarımı tekrar çıkartıyorum. Tekrar yuvarlayıp tekrar aynı şekilleri oluşturuyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime hamurlarımı diziyorum. Fırınımı önceden 165 derecede ısıtıyorum. Ve fırınıma atıyorum. 15-20 dakika pişecek arkadaşlar. Bu pişerken biz de Royal Icing'imizi yapım aşamasına geçelim. 1 su bardağı pudra şekeri kullanıyorum. 1 adet yumurta akı kullanıyorum. 1 tatlı kaşığı limon suyu ve 1 tatlı kaşığı da su döküyorum. Ve mikser yardımıyla da çırpacağız. Gıda boyası kattım, pembe gıda boyası. Böyle birazcık çırpıyoruz. Bütün pudra şekerini yediriyoruz. Bu yaptığımız pudra şekerli Royal Icing bize yetiyor. Bende bir sıkma torbası var. Onu uzun bir kaba geçirdim ve hemen pudra şekerli sosumu içine döküyorum. Ve benim sosum hazır. Bunun ağzını hemen kapatıyorum. Kurabiyelerim soğuduktan sonra kurabiyelerimi alıyorum. Şimdi burada yapacağımız şekil çok önemli. Şeklimizi böyle biraz dağınık yapacağız ki böyle tam bir donut görüntüsü versin istiyorum. Yani dümdüz yapmayacağız. Böyle gördüğünüz gibi zigzaklı olacak. Ondan sonra içini dolduracağız. Gördüğünüz gibi birazcık yere vurun ki o yayılsın. Gördüğünüz gibi harika oldu. Bu donmadan hemen üstüne pasta süsünü serpmemiz gerekiyor. Yoksa pudra şekeri donarsa şekerler yapışmıyor üstüne atacağımız süsler. Şimdi ben diğerlerine de aynı işlemleri yapıyorum. Bunu yapmak gerçekten çok zevkli. İsterseniz çikolata da eritebilir, üstüne çikolata da dökebilirsiniz.
Ve hemen pasta süslerini tekrar tekrar koyacağım. Gördüğünüz gibi donut kurabiyelerim harika oldu. Şimdi sunum aşamasına.
Kurabiyelerimizi tadım aşamasına. Kurabiyelerimi alıyorum. Bu kurabiyeleri yapmak gerçekten çok zevkliydi. Bunu kesinlikle yapın. Bakar mısınız şu görüntüye? Resmen donutun doğal görüntüsünü andırmıyor mu? Bence andırıyor. Ben bu işi başarmışım. Siz de başarın. Hadi bakalım şimdi bu güzel donut kurabiyemizi tadım aşamasına geçelim. Tadıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Mükemmel. Mükemmel. Harika. Bir Barbie kurabiyesi böyle olur. Tarifimi beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.